Bakara suresinde Allah onların kalbini mühürlemiştir buyuruluyor. Kalbin mühürlenmesi sadece kafirler için mi geçerli? Ayet kafirlerle ilgili. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. O kafirler, onlar ister uyar ister uyarma, onlar için aynıdır. Onlar iman etmezler. Onlar çünkü gerçeği aramıyorlar. Dedikten sonra hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim. Allah onların kalplerine ve kulaklarına mühür bastı. Ve ala ebsarihim gışave, ve gözlerine de Allah perde çekti. Onlar görmezler, onlar anlamazlar. Yani ayet kafirlerle ilgili. Onları uyarsan da uyarmasan da aynı, çünkü Allah onların kalbine mühür basmıştır. Kulaklarına mühür basmıştır. Gözlerine perde çekmiştir. Yani bu kimler içindir? Kafirler içindir. Kalbin mühürlenmesi. Eğer yani bir insanın ileride düzelme ihtimali varsa, yani geleceğe son noktaya gelmediyse Allah onun kalbini mühürlemez. Allah kimin kalbini mühürler? Geleceği son noktaya gelmiş olan, ondan sonra daha değişmeyecek olan adamın defalarca ikaz edilmiş ama her seferinde reddetmiş. İçeriden ve dışarıdan Allah kendisini defalarca ikaz etmiş. Hep her seferinde de bunu reddetmiş olan kimse. Allah onların kalbini mühürler çünkü onlar buna layıktırlar.